Merhaba arkadaşlar, Sendeyiz Hocam'da Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirle karşınızdayım. Haydi bakalım beraberce yapalım şu Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir. Bunun diğer adı ne biliyor musunuz gençler? Milli Romantikler. <clears throat> Milli Romantikler arkadaşlar. Tamam mıyız? Haydi beraber yapıştıralım bakalım. Ha, buraya yazmışım zaten. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir. Şimdi hocam biz Cumhuriyet döneminde değil miyiz? Cumhuriyet dönemindeyiz, doğru mu? Güzel. Cumhuriyet döneminde Milli Edebiyat zevk ve anlayışıyla yazmaya devam edenler yok mu? Milli Edebiyat'tan bu döneme kadar, bakın şunu unutmayın bir kere. Şunu unutmayın. Ben bunu öğrencilerde çok yaşıyorum. Misal Ahmet Haşim diyorum, saf şiir. Bana diyor ki hocam o Fecr-i Ati değil miydi? Lan oğlum Fecr-i Ati bitince bu adamı öldürelim mi yani? Bu adam yazmaya devam etmesin mi? Adamlar yazmaya devam ediyor arkadaşlar. Cumhuriyet ilan edilince milli edebiyatçıların hepsi ölmedi. Tamam mı? O adamlar yazmaya devam ediyor. Mesela o dönemden bu döneme kalanlar da var. Anlaştık mı? O yüzden böyle bir başlık açıyoruz. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir, sürdüren şairler, milli romantikler arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın etkilerinin sürdüğü dönemde ortaya çıkmışlar. Yabancı sözcükler yerine bu sözcüklerin Türkçe karşılıklarını kullanmışlardır. Hece vezni kullanılmıştır. Milli konulara ve milli hislere öncelik verilmiştir. Zaten milli edebiyatın biraz özetini yazdım arkadaşlar oraya. Şimdi Orhan Şaik Gökyay'dan başlayalım bakalım arkadaşlar. Bu Vatan Kimin adlı şiiri çok ünlüdür. Eleştiri ve edebiyat araştırmalarıyla tanınmıştır. Arkadaşlar destursuz bağa girenler, bu önemli ve Bu Vatan Kimin şiiri gençler. Bunu unutmuyoruz, tamam mıyız? Haydi bak kısa kısa böyle kısa kısa geçeceğiz. Devam edelim. Arif Nihat'ı kısa kısa geçemeyiz ama arkadaşlar. Çok önemli bir şair. Kıbrıs Türklerinden bayrak şairi. Tamam mıyız? Bayrak şairi deyince aklımıza gelecek isim. Bayrak şairi. Şimdi bak, Vatan şairi Namık Kemal, İstiklal şairi Mehmet Akif, bayrak şairi Arif Nihat Asya arkadaşlar. Cumhuriyet döneminin önemli şairlerindendir. Herhangi bir edebi topluluğa katılmamıştır. Şiirlerinde hece ve aruzu birlikte kullanmıştır. Edebiyatımızda bayrak şairi olarak tanınan Arif Nihat Asya eserlerinde tarihimize ve ulusal değerlerimize sahip çıkılmasını istemiştir. Geçmişle geleceği kaynaştırmaya çalışmıştır. Şiirlerinde vatan, millet, bayrak, kahramanlık, aşk ve doğa temalarını işlemiştir. Şimdi Yastığımın Rüyası önemli arkadaşlar. Ayetler önemli. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Çok önemli. Rubaiyat-ı Arif. Bakın arkadaşlar, bu adamın Rubai serisi vardır. Rubaiyat-ı Arif. Rubaiyat-ı Arif 1, 2, 3, 6'ya kadar gider, bilginiz olsun. Rubaileri çok kullanmıştır. Cumhuriyet döneminde önemli rubai yazarlarındandır. Bak, şairlerindendir. Bak şimdi. Cumhuriyet döneminde rubai kullanan kaçıncı şairi? Rubai kullanan ikinci olmadı. Rubai kullanan diye ifade ettiğimiz ikinci şair bu. Birini kimdi? Yahya Kemal arkadaşlar. Bir de kim? Arif Nihat Asya. Bir de Ümit Yaşar Oğuzcan. Cumhuriyet döneminde bu üçü önemli rubai yazarlarıdır. Şairleridir, bilginiz olsun. Enikli Kapı arkadaşlar, kökler ve dallar çok önemli. Emzikler, dualar ve aminler mükemmel önemli arkadaşlar. Kanatlar ve gagalar, Kıbrıs rubaileri yine önemli gençler. Unutma, unutturma. Tamam mıyız? Kim bu abimiz? Arif Nihat Asya abimiz. Güncel de bir adam. Şiirleri her yerde dolanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lütfen bunu unutmayın. Devam edelim. Geldik Ahmet Kutsi Tecer'e. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Türküsü var ya, orada bir köy var uzakta. O türkünün aslında şiirinin şairidir arkadaşlar. O bir şiirdir. Türkü haline getirilmiştir. O şiiri yazan kişidir Ahmet Kutsi Tecer. Türk halkını işleyen, Türk halkını konu edinen bir şairdir. Şiirini bütün süslerden arındırır. Faruk Nafiz Çamlıbel'in memleket şiirini benimser. Memleket anlayışını arkadaşlar. Memleket şiiri anlayışını. Anadolu folklorundan yararlanır. Orta oyunu Yunus Emre ve Karacaoğlan üzerinde ciddi araştırmalarda bulunmuştur. Arkadaşlar aynı zamanda folklor araştırmacısıdır Ahmet Kutsi Tecer. Aşık Veysel'in keşfedilip Türk halk şairi olarak Türkiye'ye tanıtılmasında etkin rolü vardır. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Konya Aşıklar Bayramı var. Tamam mı? Konya Aşıklar Bayramı. Bir gün Aşık Veysel Konya Aşıklar Bayramı'na gitmiş. Ahmet Kutsi Tecer de orada. Ahmet Kutsi Tecer'in gözleri Aşık Veysel'i görüyor, tamam mı? Hani onun üzerinde yoğunlaşıyor. Aşık Veysel bakıyor, böyle atışmalar falan yapıyor. Bağlama kullanıyor. Şiir, doğaçlama şiirler söylüyor. Onu alıp arkadaşlar ne yapmıştır? Edebiyat dünyasına tanıtmıştır. Ahmet Kutsi Tecer olmasaydı biz mesela Aşık Veysel'i bilemiyor olabilirdik. Bilginiz olsun. Samimi ve duygulu memleket şiirleriyle tanınan Ahmet Kutsi Tecer aynı zamanda folklor araştırmacısıdır. Az önce söylemiştik arkadaşlar. Avrupa'yı şiir anlayışından aşık tarzı şiirlere, söyleyişe yönelmiş ve bu iki anlayışı şiirlerinde birleştirmiştir. Halktan aldığı malzemeyi batı tekniğiyle işlemiştir. Tiyatroları var arkadaşlar. Köşebaşı, Koç Yiğit Köroğlu, Bir Pazar Günü, Satılık Ev. Şiirleri nerede hocam? Hani o kadar şiirden bahsettin. Gençler şiirlerini Ahmet Kutsi Tecer Şiirler adıyla basmıştır. Ahmet Kutsi kendisi de basmamıştır. Öldükten sonra basılmıştır arkadaşlar. Tecer Şiirleri kitabı bu şekildedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı Yahya Kemal gibi. Tamam mıyız? Haydi bakalım. Ahmet Kutsi'yi geçiyorum ha. Var mı sıkıntı gençler? Haydi bakalım. Geldik kime? Kemalettin Kamu'ya. Arkadaşlar Hakimiyeti Milliye ve Yeni Gün gazetelerinde yazılar yazdı. İlk şiirleri 1919'da Büyük Mecmua'da yayınlandı. Kurtuluş Savaşı sırasındaki şiirleriyle dikkat çekti Kemalettin Kamu abimiz. Hece ölçüsü kullandığı şiirleriyle milli edebiyat akımına bağlı bir şair olarak bilinir. İlk şiirlerinde vatan sevgisi, milli mücadele, sonraki şiirlerinde aşk, gurbet, yalnızlık gibi konuları işledi. Bingöl Çobanları ve Gurbet adlı eserleri en tanınmış şiirleridir. Arkadaşlar gurbet şiiriyle tanınıyor ancak Bingöl Çobanları'nın önemli özelliği ne biliyor musunuz mu? Bingöl Çobanları'nın önemli özelliği arkadaşlar edebiyatımızdaki En önemli <clears throat> pastoral şiirdir. Pastoral şiir. Tamam mıyız? Edebiyatımızdaki en önemli pastoral şiirdir arkadaşlar. Pastoral şiir ne demek? Çoban hayatı, doğa konulu şiirlerdi. Unutma, unutturma. Kemalettin Kamu abimizi bu şekilde geçtik. Geldik kime? Ömer Bedrettin Uşaklı arkadaşlar. Deniz Sarhoşları mükemmel bir şiir. Lütfen okuyun. Deniz Sarhoşlarını gençler. Anadolu tabiatına olan hayranlığıyla bilinir. Doğa, gurbet, deniz, ölüm ve özlem şiirlerinin başlıca konularıdır. Döneminde Anadolu şairi olarak ünlenmiştir. Sarı Kız Mermerleri adlı kitabını kızına adamıştır. Arkadaşlar Sarı Kız Mermerleri, ancak bunu asıl meşhur eden nedir? Deniz Sarhoşları'dır. Unutma. Deniz Hasreti, Yayla Dumanı ve Sarı Kız Mermerleri. Gerçi Yayla Dumanı da çok önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kim bu abimiz? Ömer Bedrettin Uşaklı gençler. Devam edelim. Bedri Rahmi Eyüboğlu, Karadut arkadaşlar. Karadut şiiriyle ünlenmiştir. Şiirlerinde halk edebiyatının masal, deyiş türlerini, resimlerinde ise geleneksel halk sanatçılarından seçtiği motifleri kullanmıştır. Bu aynı zamanda arkadaşlar ressamdır, bilginiz olsun. Ressamdır, iyi bir masal araştırmacısıdır. Onu da söyleyeyim. Masal araştırmacısı. Masal ve hatta halk hikayesi. Ve halk hikayesi araştırmacısıdır. Tamam mıyız? 1940'lardan sonra duvar resimlerine yönelmiş ve 1950'lerde ise mozaik çalışmalarına başlamıştır. En tanınmış şiiri Karadut adlı şiiridir. Yaradana Mektuplar gençler, Karadut, Tuz, 3 birden, 3'ü birden, 4'ü birden, Dol, Karabakır Dol, Yaşadım çok önemli değil. 7 tane erik ağacı arkadaşlar. Bunlar önemli şiir kitapları. Tezek, Canım Anadolu, bunlar gezi yazıları arkadaşlar. Düz yazı bir araştırma, Deli Fişek gençler. Bunlar kimmiş? Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun eserleriymiş gençler. Dikkat ediyoruz. Biraz ezberleyeceğiz. Biliyorum haklısınız. Hocam bu kadar şeyi nasıl ezberleyeceğiz? Gençler işimiz bu. Lütfen. Biraz da genel kültür olarak yani. Gelelim Behçet Kemal Çağlar'a. Yine önemli bir isim arkadaşlar. Aşık Ömer mahlasını kullanıyor değil mi? Ankaralı Aşık Ömer. Faruk Nafiz'le birlikte ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? 10. Yıl Marşı'nı yazıyorlar. Faruk Nafiz'le birlikte, bilginiz olsun. 10. Yıl Marşı'nı yazmışlardır. Erciyes'ten kopan çığ. Burada bir kalp çarpıyor benden içeri. Arkadaşlar şu çok önemli. Erciyes'ten kopan çığ çok çok önemli. Unutma, unutturma. Tiyatro Çoban arkadaşlar Atilla. Çoban Atilla mıydı? Attila mıydı? Öyle bir şeydi. Haydi bakalım devam edelim. Zeki Ömer Defne gençler. Bakalım. Kendine özgü şiir anlayışıyla halk şiiri arasında bir köprü kurmaya çalışmıştır. Denizden çalınmış ülke. Mükemmel, önemli gençler. Sessiz nehir, kardelenler. Şu çok önemli. Denizden çalınmış ülke. Evet gençler. Milli romantikleri, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçıları burada bitiriyoruz. Hemen sorularını çözüyorsunuz. Kendinize çok cici bakıyorsunuz.